Hanımlar, beyler, canlar, ben psikolojik danışman Mustafa Öztürk. Bildiğiniz üzere B-612 YouTube kanalında sizlere eğitsel içerikler hazırlamaktayım. Şu anki eğitsel içeriğimizin konusu nasıl daha iyi ders çalışırız? Bugün nasıl daha iyi ders çalışırız konusunda uyku başlığını inceleyeceğiz. Nasıl, ne kadar, ne zaman gibi incelediğimiz tüm soruları videonun ilerleme çubuğu içerisinde bulabileceksiniz. İlk sorumuz uyku nedir? Uyku metabolizmamızın dinlenme hali gibi gözükse de hiçbir şey yapmadığımız, bedensel olarak yorulmadığımız zamanlarda da uyuma ihtiyacı hissedersiniz. Hatta miskinliğimiz arttıkça daha çok uyuruz. Bunu sen de fark etmişsindir. Uyku 1900'lü yıllara kadar gündelik hayatta öğrenilen bilgilerin kaydedilme anı olarak düşünülen bir şeydi. Şimdilerde ise en çok enerji harcayan bu organımızın, yani beynin, bu kullandığı enerjilerden kalan kalıntıları temizlemek için uykuya ihtiyaç duyduğunu biliyoruz. Tam da bu yüzden uykusuzluk üzerine birçok deneyler yapılmış ve bu deneylerde uykusuz kalan deneklerin 3. günün ardından halüsinasyonlar görmeye, muhakeme becerilerini kaybetmeye başladıklarını biliyoruz. Bu deneylerde en uzun uykusuz geçirilebilecek gün sayısı ise 11 olarak sınırlandırılmış. Çünkü 11. günün sonrasında artık denekler ölmek üzere olarak düşünülmüş ve deney sonlandırılmış. Kimsenin ölmesini istemeyiz tabii deneylerde. Peki ne kadar uyumalıyız? Yapılan araştırmalarda insanların büyük çoğunluğunun 6 ila 8 saat uyuduğu bilinmekte. Bunu daha önce de duymuşsundur. Neden 6 değil, 7 değil, 6 ila 8 saat dersen insan robot değil. Hepimizin yaşamı, ihtiyaçları farklı farklı. 6-8 saat dedik diye de aslında buna harfiyen uyman gerekmiyor. Ama yapılan genel araştırmalar bu saat aralığını öneriyor diyebilirim. 8 saat uyuduğunda kabaca bir hesapla hayatının 1/3'ünü uykuya ayırdığını bulabilirsin. Bu da senin canını sıkıp daha az uyuman gerektiğini düşündürebilir. Hele ki daha çok ders çalışmak için ihtiyacından daha az uyuyorsan. Bu bana aslandan kaçarken ayakkabısını bağlayan koşucunun hikayesini hatırlatıyor. Hikayemiz şöyle. İki adet adam safaride gezerlerken bir aslan onları kovalamaya başlar. Aslan çok uzaktadır ancak bizim ikili tabii ki kaçıyordur. Kaçarlarken kaçarlarken bu iki adamdan bir tanesi ayakkabılarının bağının çözük olduğunu fark ediyor ve oturup bağlamaya başlıyor. Diğer arkadaşı koşmaya devam ediyor tabii ki aslan kovaladığı için ve koşarken şöyle diyor. Ayakkabını bağlayınca aslandan daha hızlı koşacağını mı zannediyorsun? Tabii bizim diğer adam ayakkabısını bağlamaya başlıyor. Bağladıktan sonra artık daha hızlı koşar hale geliyor. Öndeki arkadaşını geçen bizim ayakkabısını bağlayan koşucu aslandan değil ama senden daha hızlı koşabilirim diyor.
Gördüğünüz gibi size de zaman kaybı gibi gözüken şey aslında ihtiyacınız olan şey de olabilir. Ki konu beyin sağlığı olduğu için bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Hocam dünyayı değiştiren kişilerin az uyuduğu söyleniyor. O iş nasıl oluyor diye bir soru aklına gelebilir. Unutma ki her insanın bünyesi farklı farklı. Bunu zaten belirtmiştik. Ayrıca şu an büyük ihtimal ergenlik dönemindesin. Ve ergenlik döneminde beyin gelişimi devam ettiği için, vücudun gelişimi devam ettiği için 6-8 saat uyumak çok önemli iken yetişkinlik döneminde bu uyku ihtiyacı seviyesi 4 saate kadar düşebilmekte. Yaşlılıkta ise tıpkı bebeklikte olduğu gibi günümüzün çoğunu uyku ile geçirmekteyiz. Yani demem o ki karşılaştırdığınız o insanlar sizin gibiyken belki de zaten 8 saat uyuyordu. Ya da o duydukların birer söylentiden ibaret. Gördüğün gibi dünyaca ünlü pek çok kişi zaten 6 saat uyuyormuş. Bunu basit bir Google aramasıyla bulmuştum. Uyuyorum ama yine de yorgun kalkıyorum diyenlerdenseniz öncelikle bir doktora görünmenizi tavsiye etmeliyim. Çünkü uyku bozukluğuna neden olan birçok hastalık var. Örneğin hipotiroidi, tiroid hormon bozukluğudur ve bu varsa sizde ne kadar uyursanız uyuyun göz kapaklarınızı açamayacak şekilde hissedeceksiniz ve sürekli uyumak isteyeceksiniz. Benzer şekilde uyuyamama durumları için de doktora görünmeniz faydalı olacaktır. Çünkü uyuyamama hastalıkları da mevcut. Eğer sağlık sorunları haricinde stresli bir uykun varsa, sürekli tetikte uyuyorsan tam anlamıyla dinlenmiş kalkamayacaksın demektir. Özellikle sık sık sabaha karşı uykun stres nedeniyle bölünüyorsa psikolojik yardım alman faydalı olacaktır. Çünkü genelde aşırı stresli insanlar sabaha karşı uyuyamazlar. Peki ergenlik döneminde 6 ila 8 saat arası uyumamız gerektiğini öğrendik. Bu konuda zorluklar yaşıyorsak bir doktora görünmemiz gerektiğini de anladık. Artık sağlık sorunları haricinde uykularımızı nasıl düzenlemeliyiz? Bunu da konuşabiliriz. Aranızda gece çalışıp gündüz uyuyanlar olabilir. Eğer bunu gündüz ders çalışma ortamı bulunmadığından yapıyorsanız kar zarar ilkesi gereği yapılabilir diyebilirim. Ama normal standartlarda gece 10.45 gibi yatağa girip uyumanız, sabah ise 6.30-7 gibi uyanmanız tavsiye edilendir. Bu konuda bize yöneltilen en fazla sorun erken kalkamamak şeklinde oluyor. Eğer sen de erken kalkmak istiyorsan her şeyden önce erken uyuman gerek. Erken derken tabii ki saat 8'de tavuk gibi uyumanı kastetmiyorum. Olması gereken biraz önce söylediğim gibi akşam 10.45 civarıdır. Peki 10.45 gibi uykuya dalmak için neler yapabiliriz? Her şeyden önce saat 9'dan, yani saat akşam 9'dan sonra hiçbir şekilde ekranlara bakmamalısın. Çünkü gün ışığı nasıl uyku hormonlarımızı engelliyorsa bu ekranların ışıkları da uyku hormonlarımızın salgılanmasını engellemektedir. Buna mavi ışık deniliyor.
Google'da bir aramada yapabilirsin bunun için. Ayrıca her bünyede etkisi farklı olsa da çay, kahve ve gerçek çikolatada bulunan kafein uyku hormonlarınızı yine engeller. Bunun yerine papatya ve rezene çayı gibi vücudunu rahatlatıcı, gevşetici çaylar kullanarak daha kolay uyuyabilirsin. Tam tersi ders çalışırken uyumamanız gerektiği zamanlar da olabilir. Bu gibi durumlarda kafein almak ilk akla gelen çözümdür. Ancak bunu uyku saatinizden en az 6 saat önce almalısınız. Çünkü o kahvenin sindirilip kana karışması 1-2-3 saat alabilmekte. Kana karıştıktan sonra da etkisi 1-2-3 saat sürdüğüne göre en az 6 saat önce alacaksınız ki uyuyabilirsiniz. Ancak unutmayın ki bu sizin tolerans seviyenize de bağlı. Sürekli kahve tüketen birine bir bardak kahve hiç etki etmeyebilirken bana bir adet üçü bir aradayı saat işte ikindi vakti 4 gibi içersem gece 4'e kadar uykum gelmiyor. Yani 12 saat bir etkisi oluyor diyebilirim. Yani önemli olan vücudunuzun tolerans seviyesine göre kafein miktarını ayarlamaktır. Tüm bunlara rağmen uykunun kalitesinde ya da planlamasında zorluklar yaşıyorsan, biraz önce anlattığım uykuda kalite başlığına geri dönüp orayı tekrar dinleyebilirsin. Son olarak uyurken ders çalışmak mümkün mü? Bunun için iki adet tavsiye vereceğim. İlk olarak benim yaptığım gibi rüyaları kontrol etme durumu var ki bunu aslında tavsiye etmem. Çünkü uykunun kalitesini çok büyük oranda etkileyen bir şey. Eğer yapmaya çalışırsanız rüya görmek yerine bir şeyleri düşünerek plan yaparak uykularınızı geçirebiliyorsunuz. Eğer uykularınız derin değilse denedikçe denedikçe bunu başarabilirsiniz ve eğer uslu bir çocuk olursanız şirinleri bile görebilirsiniz. Tavsiye edeceğim ikinci asıl yöntem ise konu rüyalar. Dolayısıyla uyku olduğundan dolayı bu alanda hala söz sahibi olan Freud'un Rüyalar kitabını inceledim. Kitapta uykudayken en derindeki bilgilerin dahi kendi savunma mekanizmalarımızdan sıyrılıp bilinç seviyesine çıktığı anlatılmakta. Bu ne demek? Şöyle ki diyelim bir bekleme salonunda aldığınız rastgele bir dergiyi inceliyorsunuz. Hiç de ilginizi çekmeyen bilgiler yer alıyor. Ama bunları okuyorsunuz öylesine diyelim. Bu bilgiyi normal şartlarda zaten hatırlamayız çünkü ilgimizi çekmemiştir. Ancak bu bilgiler rüyada 10 yıl sonra dahi gün yüzüne çıkabilmekte ve rüyada bu bilgileri görebilmekteyiz. Demek ki rüyalar bir hatırlama sürecidir diyebiliriz. Ancak rüyalarınızın konusu çoğu zaman alakasız olsa da genellikle dert edindiğiniz ya da gündüz vakti sürekli uğraştığınız konulardır. Özellikle yatmadan önce yaptığın aktiviteler, uyanıkkenki düşüncelerin ders üzerine olursa, derdin ders konularını anlamlandırma üzerine olursa, benim başıma geldiği gibi sen de rüyanda fonksiyon sorusu yazıp çözebilir hale gelebilirsin. Ya da Eliss Hawn gibi rüyanda bir icat yapabilirsin.